Türk Havacılık ve Uzay Sanayi ile TURKCELL arasındaki işbirliğiyle tamamlanan İHA Baz İstasyonu deprem bölgesinde iletişime destek sağlıyor. Aksungur İHA üzerine entegre edilen baz istasyonuyla depremden etkilenen bölgelerde gerçekleşen arama kurtarma çalışmalarında cep telefonu iletişimine destek veriyor. Depremin ikinci günü Adıyaman'da ve bu sabahtan itibaren 45 saat havada kalarak Hatay'da görev yapacak Aksungur İHA, vatandaşlarımızla kurtarma ekiplerinin cep telefonu arasında gerçekleşecek iletişime destek sağlayacak. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde gerçekleşen 7.7 şiddetindeki ilk depremin ardından tusaş tesislerinde uçuş hazırlığı tamamlanarak hemen deprem bölgesine gönderilen Aksungur İHA, arama kurtarma koordinasyon faaliyetlerinde Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı başta olmak üzere tüm yetkili kamu, kurum ve kuruluşlara havadan görüntü aktararak destek vermeye devam ediyor. Konu hakkında görüşlerini paylaşan Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil, depremin ilk gününden itibaren gıda, kıyafet ve ısınma gibi tüm yardım paketlerini tırlara yükleyerek afad koordinasyonunda bölgeye gönderiyoruz. Turkcell'le bir yılı aşkın süredir üzerinde çalıştığımız Ar-Ge projesi sonrası hayata geçen Aksungur İHA'mıza baz istasyonu entegre ederek ayrıca iletişim desteği veriyoruz. Depremden etkilenen bölgeye elimizdeki tüm imkanları seferber ediyoruz. Depremde yaşamını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum diye konuştu. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, sabit ve döner kanatlı hava platformlarından insansız hava araçları ve uzay sistemlerine kadar entegre havacılık ve uzay sanayi sistemlerinin tasarım, geliştirme, modernizasyon, üretim, entegrasyon ve yaşam döngüsü destek süreçlerine 4 milyon metrekare açık, 710 bin metrekare kapalı alanda 13 bini aşkın çalışanıyla hizmet vermeye devam ediyor. Türkiye'nin teknoloji merkezi konumunda olup havacılık, uzay ve savunma sanayinde küresel oyuncular arasında yer almakta.